Şarköy elli dokuz.
Teşekkür ederiz.
Şarköy elli dokuz.
Selamünaleyküm. Şarköy'den hepinize sevgiler, saygılar. Şu an nerelerdeyiz? Sanırım şu direkten anlayabildiğim kadarıyla ee, şelale sitelerinin oralardayım. Öyle tahmin ediyorum ama bakalım. Sık gelmiyoruz. Maya da evlermiş burası.
Ne? Gel bir gel.
Mayadağ'dan kalkan kazlar, Mayadağ'dan kalkan kazlar, al topuklu beyaz kızlar, al topuklu beyaz kızlar. Yarim yüreği sızlar, yarim yüreği sızlar. Ben bu yerlerde duramam. Vardır havası, vardır havası, kazanamadım sıra parası hoppa. Mayadağ'ın yıldızı. Bu yol bile parke taş değildi. Şelale sitesi sol tarafta. Buraları toprak yoldu. Şelale, şelale. Kaz Dağları'nın ne şelaleler gördük ya. Korkma yaklaş izlerinle, sanki bir adım attığını bilmez. Sanatçı kardeşimiz Bülent'in yazdığı var burada. Şelale sitesinde. Ona da selam olsun.
Yavaş. Bakın parke taşların güzelliğini görüyor musunuz? Şuraya. Çukurlar, tümsekler. Yolun güzelliğini. O yüzden ben parke taşları çok seviyorum arkadaşlar. Parke taşı olmazsa olmazımız. S S K sitelerindeyiz. Burada vatandaş artık deniz sezonu açmış. Denize gelenleri sıkça görebilirsiniz. Ben de birazdan deniz sezonu açacağım gibi geliyor. Şort giydik herhalde, boşuna giymiş olmayalım. Ama ilerlere gideyim, oralarda belki girelim. Şuraya kadar bir gidelim. Evet. Çocuk yırttı kendini, anne anne deyip diye. Evet. Sevdiğim yerlerdeyim şu anda. Buraları seviyorum arkadaşlar. Plajı gördüğünüz gibi kum. Her taraf kum, çakıl yok. Taş yok. Denize girişte tamamen kum. Daha ne olsun? Kum olduktan sonra canavar gibi. Şöyle geriye doğru bakalım bir. Daha önceki videolarda da söyledim. Burada deniz her sene, her seneye bırak her ay, her hafta şekili değiştiriyor. Yani buranın sahili sürekli farklılaşıyor. Mesela bu sene şurada ileride bir burun olmuş. Daha önceki senelerde bir burun yoktu. Farklı şeyler oluyor. Neyse. Buranın sahili güzel. Bu yaz fırsat buldukça buralarda denize gireceğim. Sezon da inşallah birazdan burada açacağız. Buralarda böyle taşlar maçlar var mı ya? Bana mı denk geldi şimdi? Böyle zor yerler bunlar.
İlerleri bayağı bir sığ. İlerleri bayağı bir sığ. Belli zaten sarı sarı bazı yerler. Sarı sarı görünen yerler sığ. Şahane. Şarköy vallahi güzel ya. Tam yaşanacak yer. Emekli cennet. Zaten Şarköy'e baktığın zaman genelde hep emekler var. Burası bakın az önce söylediğim gibi burası yine şekil değiştirmiş. İçerisi yine havuz gibi bir şey olmuş. <laughs> Sanat eseri.
Arkadaşlar su çok güzel. Çok güzel. Sıcak. Denize girmek için uygun bir ortam. Üşütmüyor. Daldığın zaman vücut ısını koruyor. Gayet güzel. Önümüzdeki günlerde bol bol denize gireceğiz inşallah. Yazın tadını çıkaracağız. Tabii Şarköy'de kaldığımız günlerde diyeyim. Çünkü Şarköy'ün dışında bir sürü faaliyet olacak. Onlara da katılıyoruz. Temmuz ayında ve Ağustos ayında faaliyetlerimiz olacak. Temmuz ayında Niğde'de galiba Aladağlar zirve tırmanışı yapacağız. Ağustos ayında da Ağrı Dağı ve Süphan Dağı Van'da öyle bir şeyler yapıyoruz. Bu adam gidiyor. Bu göbekle maşallah gidiyor. Zorlanıyor morlanıyor ama gidiyor. Neyse. Şöyle bir Sahili çekelim. Burada bitireyim videoyu. Burada yine bir video başlayayım. Ondan sonra bu arada şortum da kısmen kurur. Biraz denizin, denizin içinde dolaşayım. Dönüşe geçelim. Zira karnım acıkmaya başladı. Az önce de ikindi okudu. Saat beş civarı herhalde. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar. YouTube kanalımıza abone değilseniz lütfen sağ altta abone ol butonuna dokunup abone olun.